Bir daha kendimi anlamaya geç kalmayacağım. Çok kavgalarım oldu iç sesimle. Hep kendime karşı çıktım. Ben beni reddettim bazen. Ve sonu hep hüsran, hep yenilgi oldu. Bazı insanlar yağmuru özlermiş. Kalbindeki toprak kuraklığı yaşadıkça kim bilir, kim bilir kaç kurallarımı yıktım. Kim bilir kaç kırmızı çizgilerimin üstünü çizdim. Ve kim bilir kaç kere kendime geç kaldım. Arkamı dönüp bakmadan gittim. Ne gençliğimin sesini duydum, ne de neden kendinden kaçıyorsun diye sorular sordum kalbime. Asiliğim hep başa bela oldu. Artık derhal kurtulmalıyım dedim kendi kendime. Ve anladım ki insanın kendine geç kalmasının özrünü telafi ettirmiyormuş zaman. Bir daha geç kalmayacağım kendime. Ben başkaları için feda ederken gençliğimi, affeder mi acaba ben beni? Affeder mi?